Kıymetli gençler merhabalar. Bugün size yeni bir kitap tanıtacağım. Bir inceleme videosu ile karşınızdayım. Bugün önümüzde Full yayınlarına ait yeni çıkan, tamamıyla yeniden hazırlanmış, bütün soruları sıfır, gıcır, eski sorulardan oluşmayan, yani işte yüzde yirmisi otuzu güncellenmiş bir baskı olmayan yeni taptaze bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Yiğitcan hocamızın da yazarlarından biri olduğu, Balıkesir'in güzide geometricilerinden Yiğit Can Kahya hocamızın da yazarlarından biri olduğu T Y T on iki adet, yani on iki çarpı kırk matematik denemeleri dediğimiz bir kitap. Arka sayfada neler var? Arka sayfada Full yayınlarına ait diğer e, kitapların listesi var. Full yayınları sadece matematik üzerine yayın yapıyor. Yani en azından şimdilik. Şimdi kitaba bakacak olursak şu şekilde. E, yazar kadrosu bu. E, şurada bir yenilik var. Yiğitcan hocamız da bu kitabı bize sağ olsun ulaştırdı. İncelemesini yapmamız üzerine e, bu kitap elimize geçti. Şimdi ne var? on iki adet denememiz var. Çek kopart deneme Ö S Y M tarzında diyor. dört tane temel düzeyde, altı tane orta düzeyde ve iki tanesi de ileri düzeyde olmak üzere toplam on iki adet denememiz var. İsterseniz gelin beraber kitabı incelemeye başlayalım. Ee, işte burası ön sayfa gayet başarılı. Ee, uygulaması var. Yani uygulama çözümleri de mevcut. Ee, hem Google Store'da hem App Store'da Full Matematik yayınlarına ait. Benzer şekilde işler online'da ne, ne de varmış? Akıllı tahta uygulaması da varmış. Şimdi güzelliği ne? Abi bu hepsi çek kopar. Yani şu şekilde tutup teker teker çıkarıp teker teker uygulayabilirsin. O açıdan güzel. E, ebadı iyi. Yani e, bildiğimiz, sevdiğimiz büyük ebat. Sana full yakışıyor diyor. Evet, e, ümit ediyorum hepinize sene sonu fulllemek nasip olur. Şimdi sorulara bakacak olursanız sorular gayet güzel. Hoş, on numara gıcır. Şimdi mesela ilk denemeye gelin beraber bir göz atalım. Şimdi bu deneme haliyle birinci deneme olduğu için kolay dediğimiz, yani temel düzey dediğimiz denemelerden bir tanesi. Ama sorulara bakacak olursak sorular öyle çok da e, yüzeysel değil. Gayet güzel, hoş, başarılı hazırlanmış. E, ilerleyecek olursak neredeyse tamamıyla yeni nesil soru. Yani o açıdan iyi. Yeni nesil sorularla alakalı bir probleminiz varsa bununla da o problemi aşabilirsiniz. Böyle enteresan, güzel şekillerden hoş sorular çıkarılmış. E, bakacak olursanız şekli, dizgisi, mizampajı da gayet hoş, on numara gıcır bir yapıda. Evet. Ve şu da güzel. Ben bunu çok beğendim. Ne o? Abi soru varken e, altı, sağ solu biraz boş bırakılmış. Yani çözülecek alan var. Bazen oluyor mesela adam şuraya soruyu koymuş. Abi buraya da yazıyor. Arka sayfaya geçeriz. E birader nereye çözeceğim? Evet, nereye çözeceğim? Sonrasında ne var? Şöyle bir güzellik var. E, kazanımlar da burada tek tek listelenmiş. Bu da gayet hoş, başarılı bir düzen, düzenek. Niye? Abi şimdi en azından Hangi soruları doğru, hangi soruları yanlış yaptığını buradan inceleyip en sonunda bu on iki denemenin tamamını çözdükten sonra da en sonunda nerede problemin var veya nerede problemin yok onu net olarak görebiliyorsun. İkinci denemede gene bu şekilde gayet güzel on numara bir şekilde ilerliyor. Soruları şu şekilde sayfaları yavaş yavaş geçirerek soruları size göstermiş olayım. Geometri soruları hakikaten gayet hoş. Yiğitcan Bey'in ellerine sağlık, zihnine sağlık. Gayet hoş, güzel, on numara sorular hazırlamış ki e, matematik soruları da gayet güzel. Yani ben açıkçası kitabı gayet beğendim. Hani böyle yeni bir kitap, yeni bir deneme, piyasada olmayan, e, farklı soruları görmek isteyen bir arkadaş için tavsiye edilebilecek bir kaynaktır. Gayet başarılı bir kaynaktır. Dolayısıyla bunu çözmeden sınava girmemeniz güzel olabilir. Kaçıncı denemeye geldik? dört. Yani kolay seviye denen, temel seviye denen e, denemelerin sonuncusundayız. Soruları yine bu şekilde ilerletiyor. Gayet başarılı bir şekilde yürüyor. Ve bunu da kapatıyoruz. Artık geldik yavaş yavaş. Zaten renk de değişti. İç rengi de yine benzer şekilde mavimsi bir renk aldı. Buradaki sorular haliyle biraz daha uzun. Biraz daha böyle e, öncekilere nazaran seçici, eleyici, biraz daha ürkütücü sorular var. Ama bunların da üstesinden gelirsiniz diye düşünüyorum. Sonrasında bunu da yürütüyoruz abi. Devam ediyoruz buradan. Tatlı tatlı çokgen soruları var. Evet, geldim yedinci denemeye. Gene orta seviye denilen deneme. Evet. Şuradan da Sıyal öğrencilerine selam olsun. E, köfteyi çakan çakmıştır. sekizinci deneme. Tabii çek kopar olduğu için sayfalar biraz birbirinden ayrılıyor. Normalde tek tek çıkarıp bakmak lazım buna. Fakat ben bu kitabın parçalanmaması için elimden geleni yapıyorum. Niye? Kısmetse bu kitabı çekiliş yapıp bir talihli arkadaşa ulaştıracağız. Artık kime niyet, kime kısmet, kime çıkar bilmiyorum ama bir arkadaşa bunu göndereceğiz. <clears throat> Evet. Geldim ona. Bu orta seviye denilen denemenin sonuncusu oluyor.
Sorular hakikaten biraz ürkütücü hal almaya başladı. Ve artık neredeyiz? İki adet ileri düzey denilen deneme seviyesine geldik. Burada renk biraz turunculaştı. Ve sorular biraz daha böyle ayrıntı isteyen, daha çok ürkütücü görünen, biraz daha uzunca, daha ince hassas noktaları bulunan sorulardan oluşuyor. İlerledikçe bakıyorum abi bu iş, evet, ürkütücü bir hal almaya başladı ve on ikinci deneme, yani son denememiz. Gayet güzel ölçeklendirilmiş. Bu soruların bazıları biraz zıvanadan çıkmış oluyor ama ölçeklendirmesi gayet hoş. Evet, buradaki sorular iyice uzun. Yani bu on ikinci denemeye kadar hakikaten iyi gelmiş adam on ikide artık biraz zortlayabilir, öyle görünüyor. kırk diyor ve burada noktalıyoruz. Ardından cevap anahtarı, yine burada kazanımlar var ve kitabı tamamlamış oluyoruz. <clears throat> Kitap piyasaya yeni çıktı. O açıdan iyi. Ee, yani tamamıyla az önce söylediğim gibi özgün sorular var. Ee, şöyle bir güzellik var yani işte mesela piyasada şu an bilindik yayınların herhangi bir e, branş denemesini alırsanız o muhtemelen bir önceki senenin işte yüzde yirmi, yüzde otuz sorularının güncellenmiş hali oluyor. Ama bu tamamıyla sıfır, tamamıyla yeni. Yani dolayısıyla yeni bir kitap, yeni bir branş denemesi arayan bir arkadaş için kesinlikle tavsiye edebileceğimiz bir kitap. Yeni oluşu, tamamıyla özgün oluşu da gayet hoş. Dolayısıyla farklı sorular görmek isteyen bir arkadaşı tatmin edecektir diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra Yiğitcan Bey'in de ilk e, kitabı, öyle diyelim. Kendisine de buradan hayırlı olsun dileklerimizi iletelim. E, bizden ricası oldu, kitabın tanıtımını yapabilir misin diye. E, vallahi dedim baş göz üstüne. Hatta bu kitabı da e, ondan e, müsaade alarak incelemesini yaptıktan sonra e, kısmetse e, önümüzdeki haftalarda çekilişini yapıp bir talihli arkadaşa göndereceğiz. E, fakat tabii kimi beklemek istemez. Hemen yapıştırmak ister, e, bir branş denemesi çözmek istiyorum diye e, sağ solu arayan arkadaş varsa abi full yayınlarına ait bu T Y T Matematik branş denemesini tavsiye ederiz. Bu arada bu da koptu. Koptuktan sonra da şöyle bir hal aldı. E, artık göndereceğimiz arkadaş affınıza sığınıyoruz. Affına sığınıyoruz. Şimdi bu, bu açıdan şöyle güzel. Şimdi branş denemesinin kitabını alıp e, kitap gibi çözmektense abi bunu böyle e, tek başına önüne alıp sabah işte dokuz buçukta bunu bu şekilde masana koyup işte kahvaltını şununu bunu yaptıktan sonra kendini hazırladıktan sonra işte normal sınav saati saat on çeyrek e, veya on gibi başlayıp bunu böyle tane tane Gayet güzel bir şekilde, hoş bir şekilde çözebilirsin. Süreye bağlı, süreyi tutaraktan. Sonrasında da artık cevap anahtarını kontrol edip şunları da yazar. Nerelerde büyük bir sıkıntı var veya sıkıntı var mı yok mu veya hangi konuda sıklıkla hata yapıyorsun, onun da belirlemesini yaptıktan sonra bir başka branş denemesine geçebilirsin. Yani seviyesi nasıl? Seviyesi daha önceden söylediğimiz gibi kitabın üzerinde yazdığı şekilde, yani klasik dört tane temel, altı tane orta, iki tane ileri düzey deneme bulunuyor. Yani gayet hoş, tadında, ayarında. Ne böyle çok ayarsız sorular var, böyle sizi çileden çıkaracak seviyede, ne de böyle çok işte hafif yumuşak, yani böyle e, klasik ya işte çözdüm ama çözmeseydim daha iyiydi diyebileceğiniz sorular maalesef yok. Dolayısıyla tam tadında, ayarında. Dolayısıyla ekibe buradan teşekkürlerimizi sunalım. E, Yiğitcan Bey'e de buradan tekrardan hayırlı olsun dileklerimizi sunalım. E, size de tavsiyem e, kitabı e, şu an e, fiyatı nasıldır bilmiyorum ama malum e, yılbaşından sonra kitap fiyatları da muhtemelen biraz artacaktır. Artmadan edinip e, çözmeye başlarsanız tatlı, hoş, on numara olur. Kitabın çözümleri var mı diye soracak olursanız evet. Çözümleri, detaylı video çözümleri bulunuyor. Zaten az önce göstermiştik. E, hem uygulamasında e, bir problem yok. Muhtemelen YouTube'da çözümleri de olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Herhangi bir sorunuz, sorunuz olursa, kitapla alakalı yorumunuz olursa aşağıya yazabilirsiniz. Beğenip paylaşıp abone olmak ellerinizden öper. E, kısmetse önümüzdeki bir iki hafta içinde bu kitabı çekilişle yine birinize, bir talihli arkadaşa ulaştıracağız. E, herhangi bir arzunuz, isteğiniz varsa onları da yazmaktan çekinmeyin. En güzel günler, en güzel başarılar sizlerin olsun. Bu aralar çok çılgın bir salgın var, öyle diyorlar. Kendinizi de biraz muhafaza edin. E, sağlıklı günler, başarılı günler, huzurlu günler sizlerin olsun. Sağlıcakla kalın kıymetli gençler. En yakın zamanda bir sonraki kitap incelemesinde veya bir sonraki videoda görüşmek üzere.